Merhaba arkadaşlar, ben TicklishTodd. Bugün size bugün size Evet merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün e, yanımda kim var?
Toksik Reis ve koca memeli Mert.
Evet, Ahmet ve Mirt var.
Hı hı.
Merhabalar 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 efendim. Bugün ne yapıyoruz? Bugün e, Roblox'ta Tower Defense Simulator oynayacağız. Farklı böyle çerezlik çıtır oyunlardan. Hemen oyunumuza geçelim. E, oyunun mantığı nedir? Nasıl oynanır vesaire. Oynanır, oynarken anlatacağım hepsini. Şimdi Ahmet'in lobiye gelmesini bekliyoruz. Yanlış lobi yapmış Ahmet'i. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Mikrofonu bırak. Ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum kanka.
Çok kötü bir ses geldi. Evet, Ahmet de geldi.
Normal gel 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 gel.
Mirt gel. Bir kişi daha gelsin be. Dört kişi girek. Üç kişi zor oluyor. Arkadaşlar ben ben çok az oynadım.
Mert'e götür.
Birazcık geliştim. Ee, Ahmet'in hesabı yeni. Mert'in hesabı yeni. O yüzden birazcık zor olacak yenmemiz. Deneyeceğiz ama şansımızı. Şimdi e, zombilerin saldırdığı bir taraf, bir yol ve de savunmamız gereken bir taraf olacak. Oyun bundan ibaret basitçe. Bu zombilerin bizim merkezimize ulaşmasına engel olmaya çalışacağız. Bakın orada defend yazıyor. O defend yazan yeri savunmaya çalışacağız. Ben tarlaları şuraya diziyorum yine geçen dizdiğim yere.
Ben buraya dizeceğim askerleri.
Şimdi tarlalar ileri oyuna büyük bir yatırım. Mert ve Ahmet erken oyun tutarken Mert A F K mısın? Mert oyna, Mert oyna oyna. Heh, sniper koyuyormuş.
En uca koymaya çalışıyorum.
<laughs> Evet, e, on, Ahmet ve Mert erken oyunu tutmaya çalışacaklar bir süre. Ben de o sırada şey koyacağım. Nedir o? Tarlalarla para kazanıp geleceğe yatırım yapacağım. Bakın Ahmet bir level gözcüsünü koymuş iki tane. Mert de gördüğünüz üzere zaten şuraya sniper'ını bıraktı çatıya. Zombiler wave wave dalga dalga gelecekler. Biz de savunmaya çalışacağız. Şimdi tarla ne işe yarıyor? Tarla bize para veriyor her round. Fazladan. Ve bu fazladan paralar ileride baya baya artacaklar. Yani tarlalar paralarını çok çok çıkartıyor. Yani zaten tarla olmadan ileri oyun kazanmak gibi bir şey hayal.
Hızlılar geliyor diyor. Hızlı hızlı vidiler.
Bunlar görünmezler ne zaman?
Mert onlar nasıl duruyor lan orada kaymadan?
Bilmem. O kadar uca yerleştirdim ki. Sen daha yerleştirebiliyor muyum? Yerleştir. Aa, en uca yerleştiremiyorum. Şöyle yerleştir.
Şimdi bakın askerler hasar verdikçe para kazanıyoruz. Takım arkadaşımızın askeri hasar verse de sayılıyor. Düşman zombiler hasar aldıkça biz para biriktiriyoruz. Toplamda sekiz tane tarla koyabiliyoruz maksimum. yedi koydum. Şimdi sekizinciyi de koyacağım. Yalnız bu wave birazcık zor olacak.
Ne yapıyorsunuz la aşağıda? Şşt, manyaklar aşağıda ne yapıyorsunuz?
Hı?
Tipe bak, tipe tipe. Yukarı çıkmış bize diyor. <laughs> Ne yapıyorsunuz aşağıda diye. Ben bu el bir tane kamyon koyacağım. Koydum. Ortaya açık bırakıyorum. Buraya D J koyacağız. D J e, ortada durup herkese buff veren, fiyatlarını düşüren ve et, aktivitelerini arttıran bir birim.
Ya o zaman ben şimdi boostlamayayım babuş. Benim bu ve sniper'da bir şey yapabiliyor musun? O zaman boostlasam.
Hayır, D J'in de belli bir sınırlı alanı var.
Ha? Tamam, buraya getiremiyor musun? Yapamıyor musun?
Şu, tam şuraya koyacağım. Çünkü farmların fiyatını düşürüyor.
Ha.
Daha ucuz fiyata upgrade edebiliyorum. O çok kritik. Çünkü çok para demek, çok para demek daha erken güçlü tanklar demek.
Oo, çok kritik.
Tamam, iki tane kamyon koydum. Tarlaları geliştirmeye başladım. Ha, bu koyduğum kamyonlar ne işe yarıyor? Bakın arkadaşlar, merkezden birer araba çıkıyor. Kamyon. Koyduğum her kamyon üssü için fazladan bir tane kamyon çıkıyor. Mert yerinde. Ahmet askerlerin arasında. Ben de koşuyorum. Bak bak bak. Mert'e bak. Bir sürü sniper diziyor üst üste. Kanka sanki onlar ateş etmekten başka bir şey gibi yapıyorlar gibi Mert.
<laughs> Ne var kardeşim, istediğini yapsınlar.
Ha, bu senaryoyu tanıyorum. Tam bu senaryoyu biliyorum ben. İzlemiştim YouTube'dan.
YouTube'da olduğuna emin misin?
Hı hı, YouTube'da. Ama illegal YouTube'da.
<laughs> Kamyonlar ne yapıyor? Direkt gidip çarpıyorlar. Çok canlılar. Öldürebildiğini öldürüyor. Öldüremeyince patlıyor. Merhaba.
Tamam, beş kamyonu da koydum ben. Şimdi bütün farmları bir kere daha seviye atlattıracağım. Farmları seviye atlattırınca tahmin edebileceğiniz üzere verdikleri para artıyor. Bak mesela Ahmet, siz bir roundda kaç para alıyorsunuz yaklaşık?
Bileyim kanka. Kaç kilo aldım ama.
Birazdan söylesene. Yo yo, wave bonus olarak. O zaten kill alınan para da hepimize geliyor. Wave bonus olarak kaç para aldığını söyle bana.
Kanka tarla harici herkes aynı geliyor.
Tamam işte onu şey yapacağım. Ne kadar tarlaların verimli olduğunu göstermeye çalışıyorum.
Wave bonus üç yüz doksan üç diyor.
Evet. Bak ben üstüne e, beş yüz, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz, bin, bin iki yüz lira kazandım onun üstüne. Fazladan.
Kanka onun yerine tarlanın üstüne tıklayıp kaç para verdiğine de bakabilirdim. Daha basit.
Bir tane D J koydum. Bak buradan Ahmet'in birkaç tane askerini de bufflamış oldum. Şimdi tarlaları upgrade'lemeye devam.
İnşallah şunu alabilirim. yetmiş altı otuz iki. Tamam, kestiler.
Bir tane Croc Boss koymak istiyorum şuraya bir yere. Koydum. Kötü bir yer aslında burası Croc Boss'u koyabilmem için ama e, asker çağıracak. Çağıracağı adamlar için koydum Croc Boss'u. Farklı farklı bir sürü asker çeşidi, işte farklı birimler vesaireler, buff'lar mevcut. Onları da geliştirdikçe alıyoruz. Evet, kamyonların üç tanesini iki level yaptım. dört tanesini iki level yaptım.
Kameranın açısını azıcık azıcık değiştirdim. D J bir tur daha geliştirebilirsem çok iyi olacak. Takip için teşekkürler efendim, hoş geldiniz. Bu arada videoda bahsetmedim. Evet, şu an canlı yayındayız arkadaşlar. Twitch nokta T V slash TicklishTodd'da canlı yayındayız. Run bir çarpı iki yüz elli sekiz aramıza katılmış. Hoş geldiniz efendim, merhabalar. Evet, D J'yi buffladım. yüzde on fiyat indirimi veriyor artık bize bir de. Şeyin üstüne. Normal, e, kendi verdiği buffların üstüne. Range buff'ı da veriyor. Men-, mesafeyi yükseltiyor. Bakınız bunlara da yetişiyor artık buff'ı. Eskiden burada bitiyordu. Şunlara ulaşmıyordu buff. Son arabayı da dört level, iki level'a çıkardım. beşinci arabayı da. Oo, bu bin üç yüzlükmüş. Aa, Mert o ne lan? <laughs> Ben buraya bakmamıştım bayağıdır. Makinalı sniper hani.
Yok. Daha koyabildiğim yer var mı diye bakıyorum da yok galiba.
Hmm.
Şu evin tepesine koyabilirsin. He, orada koyabildiğin yer arıyorsun. Bak tam ortada bir boşluk var.
Aa tamam.
Tam ortada bir boşluk var. Oraya koyamıyor musun?
Yok, oraya koyulmuyor. Bir tane buldum da zaten slot yetersizliğinden dolayı yapamıyorum artık. yirmi beş tane şey var şu an. Sniper var çatıda.
Tamam, geliştir onları, upgrade'le.
Aynen yapacağım. İşte bir tane D J koysan çok güzel upgrade diyeceğim de. Hı, nasıl yapıyor? Ne yapıyor? Çok kolay yap diyeceğim yani.
Sadece bir tane koyabilirsin diyor.
Ha.
Koyulabiliyorsa koyacaktım da. Yani üç tane arabayı geliştirdim. Farmlara devam ediyorum basmaya. Hatta dört tane arabayı geliştireyim, ondan sonra farmlara devam edelim.
Alfax altmış yedi brah. Takipçi sağ ol kanka, hoş geldin.
Bu arada şu an Ahmet de twitch nokta tv slash ahmetopolis'te canlı yayında arkadaşlar.
Aleykümselam.
Hem benim yayınımdaki hem YouTube'daki arkadaşlara şey yapın. Yani merak eden, görmek isteyen, farklı içerikleri incelemek isteyen arkadaşlar oraya da gidebilirler. Bak kamyonların üstünde adam var artık. Bak ateş ede de geliyor kamyonlar.
Aynen. T D S.
Aleyküm selam, teşekkürler. Run bir x iki yüz elli sekiz.
Yer var. Bir kişilik yer var. Gel.
Hmm, bu wave birazcık zor olabilir. Gerçi daha Mert'in sniper duvarına yaklaşan olmadı da. Mert onları görünmezleri görebilecek şekilde upgrade'ledin değil mi?
Hayır henüz değil.
Oo! Run bir x iki yüz elli sekiz gelir gelmez Prime'la abonelerin arasına katılmış. Hoş geldiniz. Merhabalar efendim. Direkt böyle zınk zınk diye vurdu.
Kaybettik bu turu. Kaybettik bu turu. O dört yüz canlıyı da e, durduramayacağız. Mertler, Mert ikiler, sniper'lar görmüyor onu çünkü. Kamyon var.
İki tane daha kamyon çıkarsa iki kamyon ölür.
Arkasındaki kanka bin üç yüz canlı.
O da var. Bir kamyon daha çık şunu kurtar. Gerçi onunla aynı. Yok, bin yüzlü girecek içeri.
O tek atar değil mi bize?
Tabii ki de tek atar kanka.
Evet. Başaramadık savunmayı. bin yüzlük boss girdi bizim base'e ve tek attı. Yukarıda canımız var. Hani atıyorum beş on canlı bir şey girse kurtulurduk.
Alfa
Canımız giderdi sadece.
Alfa altmış yedi bro. Bırak kanka, Ahmet Reis on üç takip et beni. Şey arkadaş istek kabul edeyim.
Anla ki diyelim nice try. Ee, YouTube için diyelim. Efendim kanala like atıp videoya abone olmayı unutmayın. İzleyen herkese izlediği için teşekkür ediyorum. Biz canlı yayında oynamaya devam ediyoruz. Hepinize iyi günler dilerim. Hoşça kalın. Hop bir anda bay bay.